Türk Devletleri Teşkilatı Olağanüstü Zirvesi bugün Ankara gerçekleştirildi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan zirve kapsamında Türk Yatırım Fonu kurucu anlaşması imzaladı. Fonun Türk dünyasında ekonomik bütünleşmeye katkı sağlayacağını söyledi. Erdoğan, eşit sermaye katkısı ve eşit oy hakkı ilkesi çerçevesinde kurulmuş olan bu fona İstanbul ev sahipliği yapacak dedi. İşte ayrıntılar.
Türk Devletleri Teşkilatı olağanüstü Ankara zirvesini hamdolsun başarıyla tamamladık. Teşkilatımızın üyeleri ve gözlemcileriyle ülkemizde yaşanan deprem ve sel felaketleri sonrasında dayanışma amaçlı bir araya geldik.
Türk Devletleri Teşkilatı Olağanüstü Zirvesi tamamlandı. Zirve kapsamında Türk Yatırım Fonu kurucu anlaşması imzalandı.
Türk Yatırım Fonu kurucu anlaşmasının imzalanması zirvemizin somut kazanımlarından biri olmuştur. Türk Yatırım Fonu'nun Türk dünyasında ekonomik bütünleşmeye de katkı sağlayacağına inanıyorum. Eşit sermaye katkısı ve eşit oy hakkı ilkesi çerçevesinde kurulacak fona İstanbul ev sahipliği yapacaktır.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Beştepe'deki zirvenin ardından konuştu. Afetler karşısında işbirliğinin önemine dikkati çekti.
Afetler ve etkileriyle mücadele konularında teşkilatımız bünyesinde atılabilecek adımları öncelikli olarak ele aldık. İlgili kurumlarımız arasında işbirliğinin ileri seviyeye taşınmasını ve müteakip zirveye kadar Türk Devletleri Teşkilatı Sivil Koruma Mekanizması'nın tesisini kararlaştırdık.
Erdoğan, on birini sarsan depremlerin ardından Türkiye'ye verilen desteğe teşekkür etti.
Türk dünyası tasada ve sevinçte bir olduğunu bugün tekrar göstermiştir. Bu dayanışmanın arama kurtarma çalışmalarında olduğu gibi deprem yaralarının sarılmasında da devam edeceğine inanıyorum.
Cumhurbaşkanı Erdoğan sözü afet bölgesindeki barınma ihtiyacına getirdi. Kalıcı konutların bir yıl içinde inşa edileceğini söyledi, bölgede çalışmaların sürdüğünü belirtti.
Mayıs ayına kadar yüz bin konteyner kurarak yarım milyon depremzedemizi daha iyi şartlarda barınabilecekleri bu alanlara taşıyacağız. Sel felaketlerinin yeniden kanattığı yaraları sarmak için gece gündüz çalışacak, yıkımları ve zararları tazmin edeceğiz.